Viyana İslam Federasyonu Sosyal Dayanışmaya Çağrı platformunda bir geleneği sürdürmeye devam ediyor. Efendimizin insanlığın saadet yoluna ışık tutan hadis-i şerifleri yeniden Viyana sokaklarını aydınlatıyor. Avusturya toplumu muhtaç olduğu kutsal ilham ağacından bir meyveyle daha buluşuyor. Farklı kültür ve geleneklerden gelen insanlara Efendimiz evrensel bir çağrıyla sesleniyor. Bir iyiliğe vesile olan o iyiliği yapmış gibidir.
Der Prophet sallallahu alaihi wasallam erzählt in diesem Hadith, dass es nicht nur darum geht, dass man selbst was tut, sondern die Leute dazu führt, Gutes zu tun.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisle bize insanın tek başına iyilik yapmasının yanında insanları da iyilik yapmaya yönlendirmesi gerektiğini ifade ediyor.
Es führt dazu, dass ein soziales Frieden herrscht und auch das Güte in einer Gesellschaft
Bu toplumsal barışı oluşturur. İyiliğin toplum içerisinde yayılmasını sağlar.
verbreitet wird und Gute den anderen zugutekommt. Dieser Hadith ist eigentlich sozusagen eine direkte Aufforderung, Frieden in der Gesellschaft zu führen.
Bu hadis toplumsal barışa direkt olarak bir yönlendirmedir.
Sosyal dayanışma programı içerisinde İslam Federasyonu'nun tertiplediği bu tip hadislerin yayılması ve Avusturya halkının da öğrenmesi bakımından faydalı bir netice alması yönünden çok başarılı bir çalışma olarak görüyoruz ve bunu bütün gücümüzle, bütün kalbimizle destekliyoruz.
Hayır yapmak hem Müslümanlar hem de gayrimüslimler için geçerlidir.
يعني للمسلمين وغير المسلمين.
Bu da İslam'ın hem hoşgörü dini hem de sosyal bir din olduğunun delilidir.
فهذا دليل على أن الإسلام دين تسامح، دين تعايش، يعمل على الخير، على نشر المبادئ الخير والعدالة والتسامح والتعاون فيما بين الناس، بين المسلمين أو بين المسلمين وغير المسلمين.
Hayır yapar ve hayır organizasyonlarına ön ayak olur. Müslüman olsun olmasın tüm insanlar için İslam, adalet, hoşgörü ve yardımlaşma demektir.
Diese Aktion, den Hadith von Muhammad sallallahu alaihi wasallam der breiten Öffentlichkeit bekannt zu geben, ist eine sehr gelungene, sehr gute Aktion, denn die breite Öffentlichkeit in Österreich und in Europa kennt nur den Namen des Propheten und was die Medien melden, und die Medien melden sehr oft nicht die Wahrheit.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini geniş kitlelere ulaştıran bu faaliyet çok iyi ve başarılı bir çalışmadır. Çünkü yalnız Avusturya değil, Avrupa toplumunun büyük bir çoğunluğu peygamberin yalnızca ismini biliyor ve medyanın aktardıkları kadar onu tanıyor. Ki medya çoğunlukla hakikati söylemiyor. Bu yüzden Peygamberimizin bilgeliğini insanlara aktarmak oldukça acil bir ihtiyaçtır.
Deswegen den Menschen weiterzugeben, ist dringend notwendig, besonders nach den Ereignissen in Dänemark und in anderen auch europäischen Ländern, wo der Prophet sallallahu alaihi wasallam diffamiert wurde.
Özellikle Danimarka ve diğer Avrupa ülkelerinde Peygamberimize karşı yapılan saldırılardan sonra bunun önemi daha da artmıştır.
Evet, tabi hadisin Arapça metni "Eddâllu alel hayri kefailihi." Yani hayra vesile olan ya da iyi bir iş yapmaya vesile olan kişi o işi yapmış gibidir. Öz bir ifadeyle İslam'ın ve insanlığın geleceğine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ışık tuttuğu bir hadis olarak ifade edebiliriz. Çünkü iki kelimeyle ifade edilen bir hadis.
Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz, yani onun icraatları, sözleri, hareketleri biliyorsunuz hadis olarak kitaplara geçmiştir. Onun sünnetidir çünkü. Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in gezeni, konuşanı, dilidir. Yani Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayan ve anlatan Peygamber Efendimiz olmuştur. Ve biz onun diliyle şimdi insanlara onun hadislerini, güzel veciz sözlerini hem duyurmaya hem de kendimiz için bilhassa yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz.
Wir leben in einer Gesellschaft, die von der Mehrheit
Çoğunluğun Müslüman olmadığı bir toplumda yaşıyoruz. Buna rağmen bu çağrı gayrimüslimler için de geçerli.
trotzdem Aufforderung auch für Nichtmuslime.
Bu demektir ki Müslüman, Müslümanlara olduğu gibi Müslüman olmayanlara da, Hristiyanlara, Yahudilere, ateistlere, diğerlerine iyilik yapmakla mükelleftir.
Das heißt, der Muslim fördert Gutes durch Muslimen als auch Nichtmuslimen, sei es Christen, Juden, Atheisten, anderen.
Mesele genel olarak insanlık meselesidir.
Es geht um die Menschheit allgemein.
Bu da bir toplumda sosyal barışa giden yoldur.
Und das führt eigentlich Sozial in einer Gesellschaft.
Ich finde, es ist tatsächlich wichtiger, diese Guten Taten zu leiten, als das Einzelne Gutes zu tun, weil, wie gesagt, da existiert eine Chance, dass viele Menschen eben Gutes tun im Vergleich dazu, wenn man nur alleine
Bence insanları iyiliğe yönlendirmek, münferit olarak iyilik yapmaktan çok daha önemlidir. Böylelikle tek bir hayrın değil, birçok hayrın gerçekleşmesi şansı doğuyor. Bu anlamda Efendimiz Aleyhisselam'ın çok kıymetli bir hadisidir bu.
sehr weise Hadith über den Propheten Muhammad.
Sicher ist dieses Plakat zeigt uns eines von den großen Hadithen des Propheten, alayhi salatu wassalam, der zum Guten anzuleitet.
Gerçekten de bu afiş Peygamberimiz Aleyhisselam'ın çok mühim hadislerinden birini yansıtmaktadır. Hayra yönlendirmek.
Der Prophet eigentlich hat uns zum Guten eingeleitet und wir folgen dem Prophet.
Peygamberimiz bizi hayra yönlendirmiştir. Ve bizim de Müslüman olmayan bu toplumda insanları hayra yönlendirmemiz bir görevdir.
Und auf diesem Punkt es ist uns eine Pflicht als Muslime in einer nicht-muslimischen Gesellschaft, die anderen zum Guten anzuleiten.
Resulullahsız bir İslam, Resulullahsız bir din, Resulullahsız bir iman söz konusu olamayacak. Olamayacağı için Resulullah'tır bize Kur'an'ı tanıtan, Resulullah'tır bize İslam'ı öğreten, Resulullah'tır bize İslam'ın yaşam şeklini ve pratiğe dökülüş şeklini gösteren. Dolayısıyla onsuz bir İslam, onsuz bir din, onsuz bir diyanet söz konusu olamaz.
Also dieser Plakat, was ich hier sehe, ich finde es gut, dass es etwas mit Natur zu tun hat.
Burada gördüğüm afiş konuyu doğayla sembollendirerek anlattığı için çok hoşuma gitti.
Tragen zum Beispiel oder
Kültürler arası genel bir kavram ele alınmış.
und was etwas
İyilik bana göre insanın kendine, diğer insanlara ve diğer toplumlara karşı iyi olması manasına gelir.
bedeutet gut zu anderen Menschen, gut zu anderen Kulturen.
Ve sanırım bu afişle de ifade edilmek istenen budur.
Ich nehme an, das möchte man auch mit diesem Plakat ausdrücken.
Hadislerin muhataplarına uyandıracakları etkiler önemli bence. Bu da hani Avrupa toplumu için önemli bir hadis. Nasıl diyeyim? Eksiklerinin vurgulandığı bir hadis bence. Zaten hani yazıyor ya, toplumsal dayanışmaya çağrı. Toplumsal dayanışmayı en güzel anlatacak hadislerden birisi. Bir hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
عمل ممتاز جدا. صحيح بعض الإعلام الغربي يحاول تشويه صورة الإسلام.
Çok güzel bir iş gerçekten. Batı aleminin İslam'ın asıl suretini tanımadığı bir gerçek.
الإسلام الآن أسرع دين ينتشر في العالم والكل يعرف ذلك.
İslam yeryüzüne en hızlı yayılan din. Herkes bunu biliyor.
مبادئ الإسلام مبادئ سامية، تدعو إلى التعايش، إلى الاحترام، إلى علاقة الشخص بربه وعلاقته بأسرته وأسرته
Hoşgörülü ve sosyal bir din. Kişinin hem Rabbi ile hem ailesiyle hem toplumla olan ilişkilerini düzenler.
Netice itibariyle hadis-i şerifler arasında bir mukayese yapmak tabii iman eden insanlar için kolay değil. Ancak her bir hadis-i şerifin güzelliği gibi bu hadis-i şerifin de seçili olması en azından yaşamış olduğumuz toplum itibariyle isabetli olduğu kanaatindeyim. Çünkü her şeyden önce buna herkesin ihtiyacı var. Sadece Müslümanların değil, Müslüman olmayan herkes de bu hadis-i şerife riayet ettiğinde toplum içerisinde huzura yönelik, barışa yönelik, kardeşliğe yönelik bir adım atılmış olduğu kanaatindeyim. Bundan dolayı ayrıca tebrik ediyorum.
İnsanlar iyilikten, hayırdan ve topluma faydalı olmaya yönelik gayretlerden gittikçe farklı teknik ve teknolojik gelişmeler dolayısıyla uzaklaşmaya yüz tutmuş bir genel dünya çehresini görüyoruz. Dolayısıyla bu bir kez daha insanlığa, özellikle Müslümanlara hatırlatma, işte sahip olduğumuz değerlerin, sahip olunan kutsal değerlerin